Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Bugün size Uno Deluxe'u anlatacağız. Uno Deluxe iki ile on kişi arasında oynanabilen bir e, zeka oyunudur. yedi yaş üzeri için uygun bir oyun. Şimdi öncelikle size kartları tanıtmak istiyorum. E, birden dokuza kadar dört renkten oluşan kartlarımız var. Ben burada renkleri göstermek için gö- söylüyorum, gösteriyorum size. yedi, altı, sekiz, dokuz hepsi dört renkten oluşuyor. Mavi, yeşil, kırmızı ve sarı kartlarım var. Bunun yanında özel kartlarım var. Örneğin artı dört kartı. Bu artı dört kartı e, rakibe attığınız zaman onun dört kart çekmesine ve elinizdeki renkten hangisi daha çoksa onun rengine çevirmenize yarayan bir kart. Bu renk değiştirme kartı. Bunu attığınız zaman istediğiniz renge çevirebiliyorsunuz. Bu döndürme kartı e, kalabalık oyunlarda soldan sağa doğru gidiyorsa yön tekrar soldan sağdan sola doğru döndürebiliyorsunuz. Yine bu diğer dört renkten de oluşan artı iki, yani iki kart çekme kartı. Bu da e, boş geçme kartı. Sizden sonraki rakibinizi atlayıp diğer oyuncuya sıra geçiren kart. Bunları karıştırıyorum. Oyun şöyle başlıyor. Biz iki kişi olduğumuz için iki kişi olarak göstereceğim size. Önce rakibimize ve kendimize yedişer kart dağıtıyoruz. beş, altı, yedi. Ortaya da bir tane oyunun başlaması için kart koyuyoruz. Kalan kartları ise ortaya koyuyoruz. Elimizde renk kalmazsa buradan kart çekeceğiz. Rakibim başlayabilir önce. Sarı attığım için sarı renk atması veya üstündeki sayı, sayını atması gerekiyor. Örneğin yeşil dokuz, mavi dokuz ya da kırmızı dokuz atabilir. Ya da sarı renkli herhangi bir sayı veya özel kart atabilir. üç arttı. Şöyle gösterelim. Benim elimde iki var. iki attım. Rakibim olmadığı için çekiyor. Var mı? Yok. sekiz attım. Ya sekiz atacak ya da sarı atacak. Yeşile çevirdi. Ben de attım yeşil. Kartları ilk bitiren oyunu kazanıyor. Eğer elinde kart yoksa buradan desteden kart çekmesi gerekiyor. Renk değiştir kartımı atıyorum ve kırmızıya çeviriyorum. İki kişi olduğumuz için sıra tekrar rakibime geçti. Geçmeseydi yönünü de değiştiriyordu. Soldan sağa doğruysa sağdan sola doğru tekrar döndürüyor yolu. yedi attı. Elimde tek kart kaldığı için kural olarak uno demem gerekiyor. Eğer demezsem rakibim bana itiraz ediyor ve uno demedin deyip benim iki tane kart çekip ceza ve almamı sağlıyor. Uno. Bittim.
Ben kazandım. Rakibim kart, teşekkür ederim.
Tebrikler.
Rakibimin kartlarını açıyorum. Kartlardaki sayıları toplayarak beş yüze ulaşan oyunu kaybediyor. Gördüğünüz gibi şöyle on beş, bu kartlar yirmi yapıyor. otuz beş sayısı var. Daha sonra bunları yazabiliyoruz. Ne kadar kalabalık oynarsanız o kadar zevkli olduğunu söyleyebilirim. Aile içerisinde oynanan güzel bir oyun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Merak et, merak ettiğiniz oyunları yorum bölümüne yazarsanız sizler için inceleme videoları çekebiliriz. Kanalımıza abone olmayı ve, e, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.